Arkadaşlar merhaba. Bu Pas Pas Gol kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalı ve amacını söyleyeyim. Ben ve Sercan hocamızla beraber biz maç yorumları, maçtan önce ve maçtan sonra olmak üzere iki program çekeceğiz bundan sonra her hafta en az. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçlardan önce ve Beşiktaş bu maçlardan sonra programlar çekeceğiz. Ben Süleyman bu arada. Yazılım mühendisiyim. Bir firmada çalışıyorum. Yazılım ekibindeyim. E, hafta sonları bu şekilde maç yorumları yapacağız. Piyasadaki diğer maç yorumları yapan kanallardan gördüğümüz lüzum üzerine bu kanalı açma gereği duyduk. Son zamanlarda herkes kendi düşüncesini ifade etmekten çok onlar nedir, yönetim nedir, şu nedir şey telaşına giriyorlar ve gerçek düşüncelerini ifade edemiyorlar. Biz burada gerçek düşüncelerimizi ifade edeceğiz. Ne düşünüyorsak onu söyleyeceğiz, onu konuşacağız sizlerle beraber. Yorumlarınızı ekrana getireceğiz, dile getireceğiz, düşüncelerinizi dile getireceğiz, sizin düşüncelerinizi yönetime ulaşması için her türlü çabayı göstereceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz yani. E, Sercan arkadaşımızın bağlanmasını bekliyorum bu arada. Bağlanırsa beraber açılış için en azından bu kaydı çekiyorum. Akabinde dediğim gibi bundan sonra Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçlarından önce ve sonra olmak üzere iki program çekeceğiz. Ayrıca hafta sonları maç analizi olan bir program çekeceğiz. Bu çok eğlenceli bir program olacak. Ve ikinci ligden de haftada bir defa olmak üzere özellikle büyük takımların maçlarını Amedspor, Sakarya, Kocaeli gibi büyük şehirlerinin, büyük taraftar gruplarının olduğu takımlarının şeylerini yorumlayacağız, maçlarını yorumlayacağız. Takım kadrolarına bakacağız. Elimizden geldiği kadar sizlere e, bir şeyler vermeye çalışacağız. Bu şekilde sizleri desteğini bekliyoruz. Yorumlarda abone olmanızı bekliyoruz. Bu şekilde bize destek çıkarsanız biz de imkanlarımızı geliştiririz. Daha iyi kameralar, daha iyi mikrofonlar ve daha iyi ışıklandırma sistemleriyle karşınıza çıkacağız.
Sercan arkadaşımız da geldi. Sercan, hoş geldin.
Hoş bulduk Süleyman. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsın? Nasıl gidiyor?
Sağ ol, iyiyim. Teşekkür ederim. Seni sormalı. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Burada havalar sıcak ama herhalde Almanya'da soğuk görünüyor.
Almanya'da, soğuk Almanya'da biz 9 ay yağmur görüyoruz. 3 ay da kar görüyoruz Süleyman. Maalesef öyle.
Güzelmiş. Sıcaktan daha iyi en azından.
Gel de bize sor.
Sercan isterseniz kendini tanısın öncelikle. Ondan sonra başlayalım. Sercan, istersen kendini tanıt biraz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sercan Yürür ben. Almanya'dan yaşıyorum. Fanatik Beşiktaş taraftarıyım. Aynı zamanda Diyarbakırlı olduğum için Amedspor'u da tutuyorum. Amedspor hayranıyım. Normalde Türkiye'den lisans mezunuyum. Şu anda Almanya'da yaşıyorum. İnşallah Süleyman'la beraber sizlerle bu kanalda birlikte olacağız.
Sercan dediği gibi bu kanal özellikle dediğim gibi yani taraftarların sesi olmaya geldik. Yorumlarınızı dile getireceğiz. Biz kendi düşüncelerimizi ifade edeceğiz. Sizin düşüncelerinizi, yorumdaki düşüncelerinizi ekrana getireceğiz ve bu şekilde akışımızı yürüteceğiz. E, biz şunu planlıyoruz. Öncelikle Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray olmak üzere maç önü ve maç sonrası programlar çekeceğiz. Bu programlarda genellikle dediğim gibi düşüncelerimizi, yorumlarımızı, maç içindeki gidişatları, yeri geldiğinde teknik detaylara kadar ineceğiz. Bunları yorumlayacağız. Hafta sonları da bir analiz programı çekmeyi düşünüyoruz. E, bu analiz programında genellikle maçın içindeki teknik analizler olacak, teknik taktik işleri olacak. Bunu da beğenirsiniz umarım. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız hem bizi sevindirmiş olursunuz hem de kanalı takip etmeyi ve videolar yüklediğimizde rahatlıkla size ulaşmasını sağlayacaktır. Bu şekilde Sercan, başlayalım istersen. Sen öncelikle bu senenin yorumunu alalım senden. Beşiktaş'ı nasıl görüyorsun? Nasıl bir kadro kuruldu bu sene Beşiktaş? Ne öngörüyorsun bu sene Beşiktaş'ta?
Vallahi Beşiktaş'ın son iki kötü sezonundan sonra bu sene Beşiktaş'tan umutluyum. Beşiktaş güzel oyuna başladı her şeyden önce. Ama maalesef hala da eksikler var. Bana göre Beşiktaş'a en az daha 3 tane transfer gerekli. Özellikle Beşiktaş'ın hücum hattını çok beğeniyorum. Rafa Silva, Immobile olsun ama aynı zamanda zayıf noktamız da sağ bek, sol bek bana göre transfer şart. Ama ne olursa olsun Beşiktaş'ın bu sene sonuna kadar potanın içinde olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın en az bu sene Galatasaray ve Fenerbahçe kadar şampiyonluk şansı var diyebilirim. Ben bu sene umutluyum. Bu sene Beşiktaş şampiyon olacak.
Hatırlıyorum sana Sercan. Esasında Beşiktaş bu sene kurduğu kadro ve lige başlangıcı bağlamında gayet iyi bir kadro kurdu. Yani bir de kupayla başladılar. Bir de sansasyonel bir skora imza attılar Gerçek karşısında 5-0'lık bir skorla. Gerçekten çok ezici bir futbol da oldu o maçta. Ben bayağı izledim yani detaylı bir şekilde. Beşiktaş'ın ben de gördüğüm bir bek eksikliği var. Umarım bunu da tamamlarlar. Hatta ben düşünceme göre bu sene Beşiktaş direkt şampiyonluğa kafaya oynayacak. Yani kafaya oynayacak takımlardan biri olacak. Diğer ikincisi muhtemelen zaten Fenerbahçe olur diye düşünüyorum. Galatasaray hakkındaki düşünceleri nedir? Bana göre Galatasaray bu sene çok durgun başladı. Yani son iki yılın şampiyonu olarak girdi sezona ama hem transfer bağlamında hem de fizik anlamda özellikle dün ki maçta gördüğümüz kadarıyla yani Young Boys dediğimiz hani şu belki mahalle takımı bile denilebilecek takıma fiziksel anlamda bayağı ezildi yani. Hem oradaki maçta hem buradaki arenadaki maçta yenildi. Ve bunun sonucunda da Şampiyonlar Ligi'nden elendi ve büyük bir gelirden de oldu. Siz yani Galatasaray'ı nasıl görüyorsunuz bu seneki hem takım oluşu özellikle zaten geçen sene takımı zaten var. Üzerine de bazı eklemeler özellikle Sara gibi eklemeler, önemli eklemeler de geldi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Galatasaray bence hem teknik direktör Okan Hoca olarak hem de takım olarak çok formsuzlar. Geçen senedeki performanstan şu anda eser yok bana göre. Ben ilk nedenini, sorunu ben hocada buluyorum. Hocanın formsuzluğuna bağlıyorum. Dediğin gibi Galatasaray da bir şekilde yarışın içinde olur ama bence bu sene Galatasaray'ın işi biraz daha zor. Hatta hoca değişikliğine de gidebilir. Şu andan erkendir bu yorumları yapıyorum ama bence Galatasaray hoca değişikliğine bile gidebilir.
Ya katılıyorum aslında bazı konularda. Okan Buruk bu sene biraz yorgun başladı gibi sanki. Muhtemeldir ki ben de sezon içerisinde bir teknik direktör değişikliğine gidebileceklerini düşünüyorum. Ancak geçmiş dönemlerdeki yani iki sene üst üste şampiyonluğuna bakılırsa en azından bu seneyi de bitirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani konuşulan isimler şu an son zamanlarda özellikle YouTube'dan tek bir sesle Fatih Terim sesi yükselmeye başladı. Muhtemelen bir yerden organize ediliyor. Yoksa bu kadar herkesin aynı anda Fatih Terim demesi biraz garip kaçtı bana. Dolayısıyla Fatih Terim bir takım başına getirmeye çalışıyorlar ya da görmek istiyorlar, öyle gibi bir düşünceleri var gibi. Ama bu yanlış bir şey olur diye düşünüyorum. Zaten Okan Buruk 2 yıl şampiyonluk yaşadı. Yani bu sene şampiyon olmasa bile yine yeterince bir başarı elde etmiş olur yani. Yani diyelim mesela bu sene sonunda hiçbir şampiyonluk yaşamasa dahi, ki hatta belki ilk dörtte bile giremeyecek Galatasaray bana göre bu takım kadroyla. Ancak yine de takımda kalmayı hak ediyor bence.
Bence de hak ediyor ama maalesef Türkiye'deki durum sadece şampiyon odaklıdır. Şampiyon olmazsan başarısız olmuş sayılıyorsun. Türkiye'deki taraftar gözünde bu şekilde ilerliyor. Zamanla hepimiz göreceğiz bakalım neler olacak ama çok güzel bir sezon bekliyorum. Umarım sadece futbolun konuşulduğu bir sezon olur. Hataların en aza indirilmiş olan bir sezon olur. Hep beraber bakalım görelim.
Umarım.
Gelelim Jose Mourinho'ya, Fenerbahçe'ye.
Evet, Jose Mourinho Fenerbahçe bu sene gerçekten özellikle iki başkanlık seçiminde ciddi bir rol oynandı bu Mourinho olayı. Hani Aziz Yıldırım bunu açıkladığında ilkin neredeyse öne geçmiş gibiydi seçim sürecinde. Ama Ali Koç buna cevap olarak direkt gidip Mourinho ile anlaştı. Ve getirdiği teknik direktör ciddi bir teknik direktör. Yani zaten herkesin bildiği hem taktik açısından hem dünya çapında bir hoca. Bu sene iyi bir sezon geçirmesini diliyorum. Umarım da öyle olur. E, diyeceğim
Fenerbahçe'nin transfere ihtiyacı var mı sence?
ya Fenerbahçe'nin şöyle ya 11'i iyi bir kadrosu var zaten geçen seneden. Ancak şu var yani Fred sakatlandığında Fred'in yerine geçebilecek bir oyuncu yok. Yani o boşluğu kimse dolduramıyor. O 8 numaradaki boşluk doldurulamıyor. İsmail sakatlandığında mesela geçen senenin yarısından itibaren Krunić diye bir oyuncu alındı.
Evet.
Bence Türkiye Ligi'ne hiç uygun bir oyuncu değil. O onunla oynandığında diğer oyuncular da güvensiz oynuyordu ve sanki 11 kişi değil de 10 kişi 10, 11'e 10 kişi oynuyormuş gibi bir tutum oluşuyordu sahada. Dolayısıyla inşallah Krunić'i gönderirler. Yerine de ya 6-8 ikisini oynayabilecek bir top, iyi bir adam. Yani üst klasman bir adam alırlar. Ya da iyi bir 8, İsmail'i de yedekleyecek bir 6 da olursa yeterli olur diye düşünüyorum. Daha sol bekimiz gitti. Ferdi. E, gitmesini arzu etmezdim ama gönderdiler.
Evet.
Muhtemelen Financial Fair Play olayından dolayı gönderildi. Oradaki dengeyi oluşturmak adına. Yine de Oosterwolde de o boşluğu doldurabilecek, yani tam doldurmasa da idare edebilecek düzeyde. Belki de bir sol bek daha da alınabilir Fenerbahçe'ye. Ha, bu şekilde şey girilir, sezona girilir.
Levent düşünülmez mi sence?
Evet.
Levent düşünülmez mi ikinci sol bek olarak?
İkinci sol bek olarak olabilir. Yani ikinci bir sol bek de düşünülebilir esasında. Yani genel itibariyle bu şekilde.
Başka Fener'den, Fenerbahçe'den sence başka giden oyuncu olur mu?
Fenerbahçe zaten göndermesi beklenen bazı oyuncular var hali hazırda. Mesela örneğin Krunić'i göndermeleri gerekli ivedilikle. Cengiz istenileni veremedi. Mourinho ile de pek muhtemelen anlaşamıyorlardır ki Roma'dan kalma bir durum söz konusu olabilir. Hala da oynatamadı. Cengiz'i gönderebilirler. Bunun dışında Serdar Aziz'i hala göndermediler.
Becao'nun haberleri konuşuluyor.
O, efendim?
Becao'nun transfer haberleri konuşuluyor. Becao giderse bir Fenerbahçe bir stoper almalı mı?
BK'yı gönder inşallah göndermezler. Eğer böyle bir hata yaparlarsa gerçekten defansta ciddi bir boşluk oluşur. Bu boşluğu dolduramazlar. Geçen sene nasıl büyük boşluğu 8 numaraydı. Bu sene eğer Becao giderse defans olur. Ve bunu dolduramazlar. Defans, şimdi normal şartlar altında sol bek sağ beki doldurursun. Forvet kısa kanatları bir şekilde idare edebilirsin. Ama defansı idare edemezsin. 8 numaraya orta sahayı idare edemezsin. Bunlarda gerçekten kaliteli adamlar lazım. Kaliteli oyuncularla oynaman lazım yani kısacası. Becao da bunlardan biri. Eğer Becao giderse Fenerbahçe ciddi bir yara alır yani.
Sence şu ana kadar sezonun en iyi transferini kim yaptı?
Bana göre sezonun en iyi transferi Beşiktaş'ın Silva'sıdır. Rafa Silva'dır. Kaliteli bir ayağı var. Muhtemelen sezona damga da vuracaktır. İyi bir istatistik yakalayacaktır. Hem gol hem asist açısından.
Aman maşallah diyelim, sakatlanmasın.
İnşallah sakatsız bir sezon diliyoruz ona da. Bu şekilde. E, istersen Sercan biraz da ikinci lige değinelim. Amedspor'un durumu ve ikinci ligin durumu, özellikle çok iyi takımlar var ikinci ligde, özellikle Sakaryaspor, Kocaeli, Amedspor gibi böyle tam büyük şehir ve taraftar grubu olan takımlar var. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Ankaragücü keza geçen sene düştü. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Ve Amedspor'un bu sene kurmuş olduğu kadro özellikle özelinde düşünürsek ne düşünüyorsun bu konuda? Ne söylemek istersin?
Ama maalesef Amedspor lige istediği gibi başlayamadı ama dediğin gibi daha yeni kadro kurdu. Biraz zaman alır ama bence Amedspor yarışın içinde olur. İstanbulspor da olur. Gerçekten de bu sene çok zevkli bir oradan da bizi çok zevkli bir lig bekliyor. Ama ben Amedspor'un çok kısa zamanda toparlanacağını düşünüyorum. Yeni transferlerle yoluna ilerleyeceğini düşünüyorum.
Ersun Yanal yönetiminde.
Ben de öyle düşünüyorum. Ahmet özellikle Süper Lig'de oynamış bazı oyuncularla anlaştı. Hasan Balonga gibi. Ama benim gördüğüm biraz teknik eksikliği var sanki. Yani bir tane iyi koşucu, hani bu bazen siyahi oyuncularda oluyor ya, iyi koşucu böyle topu önüne alıp giden oyuncular. Bir iki tane de teknik oyuncu gerekir. Özellikle geçen hafta İstanbulspor maçında gördük yani bunun eksikliği. İstanbulspor'da mesela öyle oyuncular vardı ama Amedspor'da bu oyuncu olmadığı için maçı Amed yani üstünü kuran taraf İstanbulspor oldu. Üstünlüğü de bu teknik oyuncular belirledi yani. Şu an biraz Amedspor'un bu eksikliği var sanki. İnşallah giderirler. Sezon aç e, se- e, sezonun açılışı yapıldı zaten. Yani şey sezonu, transfer sezonu sonuna kadar inşallah bir iki transfer daha gerçekleşir. E, ve
Ya ilk, ilk 5 hafta bekleyelim. İlk 5 hafta konuşalım.
evet, özellikle zaten Ersun Yanal'ın takımlarında bu durum var.
Beşinci haftadan sonra,
Yani biraz geç form tutma olayı var esasında.
aynen, kesinlikle öyle. Bakalım inşallah güzel maçlar bekliyor bu sene bizi. Heyecan dolu.
O zaman Sercan, çok teşekkür ederim sana. Program bu şekilde kısa bir video çekmek istedik. Bu açılışı bununla yapmak istedik bu hafta. Önümüzdeki hafta daha düzenli bir şekilde hem Fenerbahçe hem Beşiktaş hem Galatasaray maçlarını yorumlayacağız. Bugünlük bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı unutmayınız. E, abone olursanız seviniriz.
Abone olun.
Söylemek istediğim şey var mı Sercan?
Hepinize teşekkürler. Yok, teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hadi iyi geceler.
Teşekkürler. İyi geceler.